Hepinize merhaba arkadaşlar, GaMiNg Solo kanalımıza hoş geldiniz. Ben Furkan ve bugün karşınızdayım arkadaşlar Happy Wheels bölümüyle. Ee, videoyu kontrol ettim. Kusura bakmayın, biraz böyle değişik konuşmuş olabilirim. Neyse arkadaşlar, Happy Wheels'in dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Ee, yapılan haritalardan oynuyoruz yine. Bu sefer sadece yıldız alanları oynayacağım. Evet, Pogocu. Şuraya gelebilirsek. Zıpla. Tamam. Hadi. Ha. Buradan geriye mi gideceğiz? Yo. Anla anlamadım ben bunu. Hadi. Bunu anlamadım. Neyse şimdi exit to menu. Şu almış yıldız. He he, ben bunları çok seviyorum ya. Vazgeçtim. Sevmiyorum. Ananı satayım. Oğlum çok güzel öldüm. Bakın şimdi, bakın. Topu tutabilirsem. Aha, geri gitti. Hadi top. Ya Allah Allah. Delireceğim ha. Lan buna ne oldu? Lan sürekli ölüyorum. Allah Allah. Allah Allah. Lan şu topu neden almıyor? Ha lan. İki bals. Oha lan, Win'in oraya nasıl atayım ben lan? Hani oğlum ha. Bir bals daha geldi. Bals.
Hadi. What is this? Son bir kez daha oynuyorum bunu. Son bir kez bakın. Onda da öldüm. Aa! Exit to menüde. Aslında güzel de ben oynayamıyorum. Şuna bakalım. Gerçi bunları biz seçtiğimizden pek şey olmayabiliyor ama neyse, yine biz baba oğul seçelim. Hayır hayır, Pogocu adammış. Ya oğlum bunun belli, Pogocu adam olacağı belli yani. Neden bir şey yapıyorsunuz ki? Al, illa kafamı mı kırayım yani? Yani Pogocu adam olduğunu bildiğiniz halde vermiyorsunuz. Saçma. Şu muydu lan Pogocu adam? Yo, onun kaskı vardı, şuydu. Ah, götüme girdi. Oh yeah. Oh be, olsun. Ananı satayım. Vazgeçtim. Hop. Aa, biliyordum böyle olan. Hadi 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 hadi. İşte bu be. Ölmedik, yaptık. Oh yeah. Güzelmiş. Ondan beş vermişler. Ee, şu dört almış. Neyse olsun. Şuna bakacağız. dört almış. Play now. Baba oğlu seçelim. Geçmiş olsun şimdi. Abi madem seçilecek karakter belli de siz neden bana böyle yaptırıyorsunuz? Video çekiyorum ya. Video çekiyorum. Hoppa. Bak nasıl heyecanlanır lan bunlar da. Hop hep. Oha. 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 Salakların hepsini laga getirdim. Ah, öldük. Neyse şimdi. O dön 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 dön. Evet. Oğlum bunun içine giriyorum lan ben. Z. O zaman biz de Z'ye basar ölümümüzü kutlarız. Oh yeah. Tabare tabare. Hop. Oha be. Son anda var ya. Son anda.
Tamam, birincisi gitti. Bakın bakın, hop. Hop bili lay lay la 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 lay, hop bili lay lay. Hop bili lay lay la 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 lay, hop bili lay lay. Oynayıver çekirge, oynayıver çekirge. Dur lan, zıplamıyor. Yeter lan. Ya oğlum niye bırakıyor? Niye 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 niye? Ah! Hepsini bok gibi laga düşürdüm. Lan oğlum bir adam akıllı bir zıpla ya. Adam akıllı bir zıplasan ölür müsün sanki? Hadi. Hop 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 hop. Allah be. Finish de oradaymış. Huhu. Neyse bu bölümü çok uzattık. Ama güzeldi. Şuna bakayım bir de. Hey. Yoruluyoruz ya. Bu ne amına. Ananı satayım, düşüyordu. Uhu, zafer bizim. Güzel. <coughs> Neyse şuna bakalım. Bisikletli adam. Huhu baba uçuyoruz. Baba uçuyoruz. Baba ne oldu? Lan. Ha, dur bakayım, şunu alalım o zaman biz. Çan karakter. Uçan teyze. Uçan teyze. Uçarak indi ve çok rahat bir şekilde zafere ulaştı. Uçan teyze. Güzel. Şimdi şunu oynayalım. Play now. Baba oğul seçelim. Hop hop. Al sana hediye aldım. Al, kendimde patladı. Al, aa, götümde patlayacak. Fyo. O sen de karpuz ye salak çocuk. Bomba, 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 bomba. Şu çocuğa bir yaklaşaydım. Oha lan, çocuk neden ölmedi? Dididin, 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 din, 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 din.
Olamaz. Olamaz dedim sana. Ananı satayım emi. Good luck demiş lan at. Atın oğlu ananı satayım emi. Uhu. <laughs> Bilgisayar kastı lan. Al size o zaman. Al sana, al sana, al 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 al. İki sokak başında yaşıyorum, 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 yaşıyorum. Ben olayı anladım. Şimdi size yapacağım. Ya abi bir nefes aldırın, bir nefes alayım ya. Ya bir nefes alayım. İlla size şunu mu yapacağız yani? İlla bunu mu yapacağız? İlla sana bunu mu yapayım yani? Good luck demiş. A- aynı yere koymuşsunuz ya. Yeter amanam dedin amanam ya. Aç şunu aç ya. Hop. Aa, ben de güzeldi ama ha. Giriş güzeldi. Hop lan lan oğlum. Lan oğlum. <coughs> Şimdi zıpla. Lan zıpla sana. Ana. Bak zıpla şimdi. Lan zıpla lan zıpla lan zıpla salak çocuk. Şurayı geçemedik. Aa kaskı. Kask ayak kurtarır. Hop. Tek ayaklı Johnny'sin. Dur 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 dur. Dur dur dur. Dur lan dur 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 dur. Lan be öldürmeyecekti ya. Buna restart oynamam. Bunu oynarız. Durun bakalım oynayalım. Pagacıme. Al kafamı. Ha salak. Böyle kandırırlar seni. Ahmak. Oh yeah. Tamam finish ben de demeyi isterdim de. Şurada bomba var birader biliyormuşum.
Salak. Bakın şimdi görün, görün. Uçacağımız belli. Ama neden ben bunu laga getirmişken? Şuna. Ya olduğumuz yerden takla atma ya. Olduğun yerden takla atma. Al. Bir laga bir düşür, bir laga düşür. Ananı satayım. Kaç tane girdi çıktı. Şerefsizim ben burada öldüm ya. Al babayı, al babayı, al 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 babayı. Oğlum buradan nasıl geçeceğiz ya? Çık ya, böyle level mi olur ya? Aç şunu bir daha oynayalım ya. Bu ne ki? Bu ne? Bu ne? Oyna şunu ya aman. Böyle gaza getirdi. Oo, böyle gidiyoruz. Gördüğünüz üzere lagdan bitirirsem oyunu ne, ne kadar güzel olur. Ve lagdan oyun bitirme keyfi güzeldi gerçekten. Oktan ayrıldık. Çok güzel bir bölümdü. Yine zafer, yine zafer, her türlü zafer. Arkadaşlar beğendiyseniz like atmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.